Fırtınalı bir havada uçağı yıldırımdan koruyan etken nedir? Uçak seyahatlerinde yolcuların can güvenliğini sağlayan temel ilke Faraday kafesi diye geçmektedir. Faraday kafesi güçlü elektrik ve manyetik alandan iç hacmini koruyan kapalı bir iletken kabuktur. Şimdi burada baktığımız iletken bir araç. Görmüş olduğunuz gibi telefon kulübesi iletken, yıldırımdan korumaktadır. Aynı şekilde iletken bir tencerede bu da elektriksel alandan, manyetik alandan korumaktadır. Burada da verilen 3 örneğin tamamı da Faraday kafesi etkisi olmuştur. Cevabımız E şıkkıdır. Elektrik yükleri etrafında elektriksel alan meydana getirirler. Bu çizgilerin modellenmesi şekil 1 ve şekil 2'de görüldüğü gibidir. Artı yükte cisimden dışarıya doğru, eksi yükte cisme doğru olup yük miktarları ile orantılı olurlar. Elektrik alan çizgi modellemesi şekil 3'teki gibi yapılan X ve Y yükleri hakkında yargılarından hangileri doğru olabilir? X yükünden çıkan çizgi sayısı Y'den fazla olduğu için Qx Qy'den büyük olmalıdır. Birinci öncülümüz yanlış. Alan çizgilerinin birbirini ittiği için iki yükle aynı işaret olmalıdır. İkinci öncülümüz de yanlış. Üçüncü öncülümüz doğru olmuş olur. Cevabımız da B şıkkıdır. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzleme şekildeki gibi noktasal Q1, Q2 ve Q3 elektrik yükleri yerleştirilmiştir. Buna göre Q1, Q2, Q3 yüklerinin K, L, M, N ve O noktalarından hangilerinde oluşturduğu bileşke elektriksel alan şiddeti 0 olabilir? Şimdi Q1, Q2 ve Q3 aynı işaretli ise M'de, Q1 ve Q2 ayrı, Q3 zıt işaretli ise de N'de bileşke ve elektrik alan şiddeti 0 olabilir. Bu yüzden cevabımız D, M ya da N olabilir. Yüklü cisimlerin bir noktada oluşturdukları bileşke elektriksel alan vektörü çizilirken yüklerin o noktada oluşturdukları elektriksel alan şiddetleri ayrı ayrı bulunup bileşkesi alınır. Eşit bölmeli yalıtkan düzleme yerleştirilen Q1, Q2 ve Q3 yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alan vektörü 1, 2, 3, 4, 5 yönlerinden hangisinde olamaz? Şimdi bileşke elektrik alanın iki yönünde olabilmesi için Q3'ün yükü 0 olmalıdır. Q3'te 0 olamayacağına göre bileşke alanın vektörü 2 kesinlikle olamaz. Cevabımız B şıkkıdır.